Korona günlerinden geçiyoruz. Hatta bu yayında e, Muhittin de ben de evden yapmak zorunda kaldık. E, önceki bir Mayıs'larda her zaman şeyi gündeme getirdik. E, bir Mayıs'ta alanlara hakkımızı ve mücadelemizi savunmak için, örgütlülüğümüz için e, alanlarda olmamız lazım olduğunu söyledik. Fakat bu bir Mayıs biraz daha e, özel bir yandan geçiyor. E, koronavirüsü, yeni tip koronavirüsü yüzünden. Peki sence bu bir Mayıs e, diğerlerinden e, farkı ne, önemi ne? E, nasıl sesimizi çıkartabiliriz, ne yapmamız lazım?
Ya bu konuda e, başta DİSK olmak üzere e, işçi örgütleri ve e, işçi partileri e, pek çok e, etkinlikler düzenledi. Bunlar yapılacak. Yalnız e, şunu bilmek gerekiyor. Şu anda e, evlere tıkıldık, yasaklamalar var. Fakat e, bu geçici. Ama e, benim dikkat etmek e, etmenizi istediğim bir nokta var. O önemli. Şimdi e, bin dokuz yüz yetmiş yedi e, saldırısı e, işçi sınıfının yükselen mücadelesine e, yönelik nasıl e, büyük bir e, darbe indirmişse e, ve ondan sonra e, sınıf mücadelesi tekrar ayağa e, kalkarak e, e, savaşımına de, devam etme sürecinde karşımıza bir e, on iki Eylül darbesi gelmişse, bu önümüzdeki dönemde de e, bu perspektiften gerek bir Mayıs'ları e, gerekse de diğer işçi mücadelelerini bu perspektiften değerlendirmemiz ve e, e, görmemiz lazım. Şimdi bakın, e, ekonomi zaten e, bu e, salgından önce e, ciddi bir kriz içindeydi. Sadece Türkiye ekonomisi değil, e, dünya ekonomisi çok ciddi e, bir kriz içinde. Ve bu salgın e, bu krizi daha da tetikledi. E, dibe doğru hızlı bir çöküş var e, ekonomisinde, kapitalizmde. E, burjuvazi bundan çıkmaya çalışacaktır. Bu krizden çıkmaya çalışacaktır. Bu krizden çıkmasının en önemli araçlarından biri de işçi sınıfı hareketini e, durdurmak, ücretleri e, iyice aşağı çekmek, iyice taşeronlaştırmak, özelleştirmelerin e, son haddine kadar sürdürülmesi, e, esnek çalışma sistemleri, işte demokratik hakların e, susturulması, e, bastırılması, e, sendikalaşmanın önüne geçilmeye çalışılması, hukuksuzluklar, böyle saldırılar var. Şimdi bu noktada e, işçi sınıfının bütün toplumun önünde e, tekrardan ayağa kalkması gerekiyor. Onun için e, bu bir Mayıs'a ve e, bundan sonraki e, bir Mayıs'lara e, bu e, gelecek yeni dalga, e, burjuvazi tarafından örgütlenecek yeni dalga saldırılara karşı bir ayağa kalkış süreci olarak bakmak lazım. Bunun için mutlaka örgütlenmek lazım. Yani bugün e, şimdi e, sokağa çıkmamızın e, yasaklanması, bir Mayıs'ların yasaklanması, tabii bunlara karşı mücadele edilebilir ama bir bütün olarak görebilmemiz lazım. E, esas itibariyle bütün işçi örgütlerinin e, kendi aralarında birleşerek, bu, bu işçi örgütleri derken tabii e, sadece sendikaları kastetmiyorum. Aynı zamanda işçi partilerinin ve e, bütün e, işçi örgütlerinin hep birlikte e, işçi sınıfıyla birlikte e, ayağa kalkarak mücadeleleri güçlendirmesi gerekiyor. Önümüzde çok ciddi bir işsizlik süreci olacak. Yani işsizlik oranları yüzde yirmilere kadar çıkacağı e, tahmin ediliyor ve e, belki de e, e, gerçek anlamda bu daha da olacak. Mesela işlerin, e, bütün var olan bütün işlerin bütün işsizler arasında paylaştırılması fikriyle hareket edebilmemiz lazım. E, esnek çalışma e, sistemlerine e, karşı durmamız lazım. Ücretlerde kısıntı olmasına e, önlememiz lazım. Dolayısıyla önümüzde çok önemli e, sınıf mücadelesi talepleri var. Bu doğrultuda e, birleşmemiz ve bu bir Mayıs'ta da bu kararlılıkla ileriye doğru atılmamız gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında e, yapılacak e, şeyler, bu bizzat e, bir Mayıs e, günü içinde e, yapılacak eylemlikler, bunun bir hatırlatıcı olsun diye umuyorum.
Yayınımıza katıldığınız, katıldığınız için ve soruları cevapladığınız için teşekkür ederiz. Ee, bir soru ve bir cevap e, programının sonuna geldik. Teşekkürler Muhittin Karkın.
Ben teşekkür ederim.
Bundan sonraki yayınlarımızdan da haberdar olmak için e, kanalımıza, Facebook sayfamıza e, abone olmayı, üye olmayı e, ve beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. İyi günler dilerim. Yaşasın bir Mayıs.